Evet canlar, pekiştirme testi 1'deyiz ve başlıyoruz birinci sorumuzla. A noktasının analitik düzleminin 3. bölgesinde olması için A değeri aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye sormuş bize. Şimdi biz bölge olarak 3. bölgede olmasını istiyoruz. 3. bölgenin biz x'inin negatif olduğunu, y'sinin de negatif olduğunu biliyoruz. O zaman 3 eksi 2a sıfırdan küçük olacak çünkü negatif ve a eksi 4 de sıfırdan küçük olacak. Bunu karşıya attım. 3 küçüktür 2a. Her tarafı da 2'ye bölecek olursam 3 bölü 2 küçüktür a olmuş olacaktır. Aynı şekilde buradaki eşitsizliği de çözersek a küçüktür 4 gelmiş olacaktır. Bu ikisini birleştiriyorum. Yani a'yı ortaya aldım. A kimden büyükmüş? 3 bölü 2'den. Kimden küçükmüş? 4'ten ve bu da Denizli şıkkına denk gelmektedir. Devam ediyoruz ikinci soruyla. A ve B noktaları koordinat düzleminin aynı bölgesinde olduğuna göre A değeri aşağıdaki aralıklardan hangisindedir? Hatırlayın, buna benzer bir soru yapmıştık. Hatta demiştik ki şöyle sembolik çizim yaparsak daha rahat görürüz demiştik canlar. X ve Y eksenlerimizi çizelim. Şimdi bakın, B noktasının nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Hatta bunun için çizmeye de gerek yokmuş aslında ama neyse çizmiş olduk. X'inin artı y'sinin negatif olduğu yer 4. bölgeden bahsediyoruz. Yani B noktamız 4. bölgede. O zaman A noktası da buradaymış. Yani x'imiz pozitif, y dediğimiz değer de negatif olacakmış. A artı 1 büyüktür 0 ve A eksi 3'ün de 0'dan küçük olduğunu söyledik. Karşıya attım. A büyüktür eksi 1 oldu. Bunu da karşıya atınca A küçüktür 3 gelmiş oldu. O zaman yine ikisini de birleştirdiğimde A eksi 1'den büyüktür, 3'ten de küçüktür diyeceğiz. Yani Adana şıkkı olmuş olacak. Üçüncü sorumuz, analitik düzlemde K noktasında konumlanmış bir karınca vardır. Bu karınca 4 birim sağa ve 5 birim aşağıya hareket ederse yeni konumu aşağıdakilerden hangisi olur diye sorulmuş. İsterseniz bunu analitik düzleme çizerek de yapabilirsiniz. Ya da basitçe de düşünebiliriz pratiklik olsun diye şu şekilde bir not yazabilirsiniz. Sağ ve sola hareketlerde X noktası değişir. Yukarı ve aşağıya olan hareketlerde de Y noktası değişir dedik. Yani Y bileşeni değişir. Peki o zaman şimdi bakın. Madem 4 birim sağa gidiyoruz. 4 birim sağa gitmek demek x ekseninde o değerlerin artması demektir, değil mi? Yani şöyle gözümüzün önünde canlandıracak olursak mesela atıyorum burası 3 olsun. Sen 5 birim sağa gideceğini söylersen artık o nokta 8 olmuş olacaktır. Sayı doğrusu gibi düşünebiliriz. Yani x eksenindeki x noktasının üzerine şuradaki ifadeye artı 4 ekleyeceğim ve ne olmuş olacaktır bakın 2 olmuş olacaktır. Yeni noktamızda K üssü noktası olsun. Şimdi Y'ye bakalım. Y'de de 5 birim aşağıya iniyormuşuz bakın gördüğünüz üzere. Şimdi şöyle diyebilir miyiz biz? Mesela şurada bir tane noktamız olsun bizim. Bu nokta 3 noktası olsun. Ben eğer 2 birim aşağı ineceğimizi söylersem burada bir 2 birimlik azalma olacaktır ve 1'i gösterecektir. O zaman 4'ten de 5 birim aşağı iniyoruz. Çünkü aşağı yukarı hareketler y'yi ilgilendiriyordu. Buradan da eksi 5 yapacağız ve eksi 1 geldiğini görüyorsunuz. Yani yeni oluşan koordinatımız bu şekildedir. X'imiz pozitif, y'miz negatif. Bu da bize dördüncü bölgeyi anlatıyordu. Devam ettik. Dördüncü soru, birim karelere ayrılmış zeminde A, B, C, D, E noktaları verilmiştir. C noktası orijin olduğunda A noktasının apsisi A ve D noktası orijin olduğunda B noktasının ordinatı B'dir. A artı B'yi soruyor bize. Şimdi öncelikle biz madem C'yi orijin alacaksak şöyle hemen bir sembolik koordinat düzlemi çizelim. Ne demiş? A noktasının apsisi. Şimdi A noktasının apsisi isteniyorsa x eksenine görüntü yani iz düşümünü indiriyoruz. Bakın x'in negatif olduğu yerler 1, 2 ve 3, yani eksi 3'ü gösteriyormuş aslında A noktasının apsisi. Eksi 3'müş. Buna da biz A demişiz. Peki şimdi burayı temizledik. Diyor ki bu sefer de diyor D noktası orijin olursa, D noktasını hemen bir orijin olacak şekilde düzlemimizi çizelim. B noktasının ordinatı B'dir demiş. B noktasının ordinatı y eksenine olan iz düşümüdür. Bakın 1, 2, 3 y ekseninin pozitif olduğu yer. Yani B noktasının ordinatı 3 olduğunu görebiliyoruz. Buna da B demişiz. A artı B'yi sormuş. Cevabımız 0 olmuş olacaktır.
Devam ediyoruz canlar. Analitik düzlemdeki A ve B noktalarının ordinatları çarpımı eksi 3 olduğuna göre absisleri toplamı kaç olabilir diye sorulmuş bize. Ordinat dediğimizde aklımıza ikinci bileşenler yani y gelecekti. Şimdi A noktasının ordinatı 2a eksi 1 çarpı B noktasının ordinatı da eksi a. Bunların çarpımı eksi 3'müş. Bakın isterseniz şu eksiyle şu eksi artı olsun. Bu a'yı bir dağıtalım biz. 2a kare eksi a eşittir 3 olmuş oldu. Bunu da bu tarafa getirelim. 2a kare eksi a eksi 3 gelmiş olsun. Şimdi ikinci dereceden denklem çözeceğiz. Buradan a köklerini bulacağız. 2a'ya a diyelim. 3'e 1 diyelim. Hangisine vermemiz lazım? Buraya eksi verdim bakın. Çarpımları da eksi 3 olsun. Çapraz sağladığını görebiliyorsunuz. Eksi 3a artı 2a. Çapraz sağlıyorsa karşılıklı bunları alacağız. Yani 2a eksi 3 çarpı a artı 1 eşittir 0 diyeceğiz. Ya burası 0'dır ya da burası 0'dır. 2a eşittir 3'ten a buradan 3 bölü 2 geldi. Diğer tarafta da a'nın eksi 1 geldiğini görebiliyorsunuz. Peki absisler toplamı sorulmuş. Yani ne sorulmuş bize? X'lerin toplamı sorulmuş değil mi? Yani 3 eksi a ile 3a artı 1'in toplamı nedir diye sorulmuş. Bakın a'ları topladım 2a artı sabitleri topladım 4. Bu soruluyor. Olabilir diye sormasının sebebi iki tane a değeri var ya. İşte bunlardan bir tanesini cevapta göreceğiz biz. Öncelikle eksi 1'i yazalım. Bakın a yerine burada eksi 1 yazdığınızda eksi 2 artı 4'ten 2 gelecektir. Şıklarda yok. O zaman gelelim 3 bölü 2'yi yazalım. 2'ler sadeleşirse de 3 artı 4'ten cevabımız 7 gelmiş olacaktır. Altıncı soru. Analitik düzlemde A noktasının y eksenine uzaklığı 5 birim olduğuna göre ordinatı kaç birim olabilir demiş. Şimdi hatırlayın, biz bu uzaklık kavramını anlatırken hani kuralı unutsanız bile kendiniz çıkartabileceğinizi göstermiştik. Şimdi y eksenine uzaklık, hani böyle ters mantık kuruyorduk ya, x'in mutlak değeri demekti. Yani sen x'in mutlak değerinin 5 birim olduğunu söylüyorsun. Y eksenine uzaklığı x ile alakalıydı.
Peki o zaman içerisi ya 5 olabilir ya da eksi 5 olabilir. O zaman 2m eksi 3 eşittir 5 ise m buradan bakın 4 gelmiş olacaktır. Peki 2m eksi 3 eşittir eksi 5 ise m buradan eksi 1 gelmiş olacaktır. Ordinatı kaç olabilir demiş. Yine iki tane m değeri olduğu için olabilirlik sorulmuş. Ben ordinatın burası olduğunu biliyorum. Yani 4 eksi 3m soruluyor bize. M yerine ben 4 yazacak olursam bakın 4 eksi 12'den cevap eksi 8 gelmiş olacaktır. Diğer değeri de yazdığımızda artı 7 gelecektir ama zaten o şıklarda olmayacaktır. Devam ettik. 7. sorudayız. Canlar, analitik düzlemde A noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre bu noktanın orijine olan uzaklığı kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi bu A noktası x ekseni üzerinde ise biz ne biliyorduk? Hani demiştik ya, hangi eksenin üzerindeyse zıt olan noktası sıfırdır. X ekseni üzerindeysen y'sinin sıfır olduğunu söylüyorduk. 2a eksi 6 bölü 5 eşittir 0 ise içler dışlar 2a eksi 6 eşittir 0. A'mız da buradan 3 gelmiş oldu. Peki orijine olan uzaklık sorulmuş ya, şu A'yı ben bir yazayım. Bak buraya 3'ü yazdım. Buraya 3 yazmanın anlamı yok, zaten burayı sıfırlıyordu. Peki A noktamızın apsisi ne olmuş oldu bakın. 3 eksi 12'den eksi 9 gelmiş oldu. Diğer tarafta sıfırlamış oldu. Şimdi bakın orijine olan uzaklığı görmemiş olabiliriz ama sen mantıken şunun bu şekilde olduğunu görmen gerekiyor. Şimdi A noktamız tam olarak burada bir yerde. Yani eksi 9. Çok pardon. Çok pardon. Ben o x'i 0 gördüm bir an. Y'si 0. Hemen düzeltiyorum. Buranın eksi 9 olduğunu söyleriz değil mi? Çünkü y'si 0, x ekseni üzerindeyiz. Peki orijine olan uzaklığı soruluyor. Bakın orijin bu noktaydı. O zaman biz buradaki uzaklığında 9 olduğunu, yani Bursa şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Devam ettik. A noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre hemen ikinci bölgeyi şöyle belirttik. B noktası hangi bölgede yer alır demiş. Şimdi ikinci bölgede x negatifti, Y bizim için pozitifti. Evet, şimdi bakalım buraları bir yorumlayalım. Yine pür dikkat dinliyoruz. Şimdi A üzeri 4 çift bir kuvvet olduğu için burası daima pozitif gelmiş olacaktır ya. Yani buraya A'ya ne verirsen ver çift kuvvetten dolayı daima pozitif olacaktır. Tamam, biz bu ifadenin negatif olduğunu biliyoruz. Bu daima pozitif geliyordu. Pozitifle ben neyi çarparsam negatif olur? Negatifi çarparsam B'nin işaretinin negatif olduğunu gördük. Peki şimdi gelelim diğer veriyi bir kullanalım. A bölü B'nin de pozitif olduğunu gösterdik. B'nin negatif olduğunu gördün ya, A'nın da negatif olması lazım ki eksinin eksiye bölümü artı gelsin diye. İşaretleri belirlemiş olduk. A negatifti, B de negatifti, bunlar da negatif. Şimdi bak B noktası ne oldu? Negatif ile negatifi toplarsan negatif gelecektir. Peki negatif ile negatifi çarparsan da pozitif olmuş olacaktır. Eksi ve artı olan yer x'in negatif, y'nin pozitif olduğu yer soruda da belirtildiği gibi cevap ikinci bölge olmuş olacaktır. Evet, 9. Analitik düzlemde verilen A, B, C, D ve E noktalarının ordinatları toplamı apsisleri toplamından kaç fazladır diye sorulmuş bize. Hemen noktalarımızı bir yazalım. A noktasının apsisinin eksi 3, ordinatının 4 olduğunu görebiliyorsun. Peki B noktasına baktık. Bak B noktası x ekseninin üzerinde olduğu için x'i eksi 5'tir. Üzerinde olduğu için de, x'in üzerinde olduğu için de y'si 0'dır. Peki C noktamıza geldik. Bakın C noktası da y'nin üzerinde. Yani hocam y'si 2 ama y'nin üzerinde olduğu için x'ine 0 diyeceğiz. Peki D noktasına geldik. D noktasına da dikkat edecek olursak o da y ekseni üzerinde. Yani 0'a eksi 4 diyeceğiz. Son olarak E noktasına bakalım. X ekseni üzerinde olduğu için x'i 3, y'si 0 olmuş olacaktır. Öncelikle apsisleri toplamından kaç fazladır? Şimdi öncelikle ben bir ordinatları toplamını söyleyeyim. Bakın artı 4 eksi 4 sıfırlayacak. Sıfırlar zaten bir işe yaramaz. 2. Yani ordinatlar toplamı 2'ymiş. Peki apsisler toplamına bir bakalım. Eksi 3, eksi 8, hatta eksi 3 artı 3 götürecek ya. Buradan da eksi 5 gelmiş olacaktır. Şimdi matematikte bir şeyin bir şeyden fazlalığını bulmak için biz fark işlemi yaparız. Ordinat apsisten ne kadar fazladır diyor. Ordinattan apsis toplamlarını çıkartacağız. Cevabımız da buradan 7 gelmiş olacaktır. Devam ettik canlar.
10. sorudayız. Koordinat düzlemindeki verilere göre AB uzunluğu kaç birimdir? Yani bu uzunluğu istiyoruz. Tam olarak şu siyahla çizdiğim uzunluk isteniyor. Aslında yani burada bir tane dik üçgen var değil mi? Sanki Pisagor'u kullanacağız gibi burada. Çünkü bu dik koordinat sistemi adı üstünde koordinat sistemi diktir. X ile Y eksenleri birbirine diktir. Bunu kesinlikle biliyoruz. O zaman biz şimdi ne yapalım bak. A noktasını ben şuraya bir daha bir yazayım. A artı 7 virgül B eksi 5. A noktasının özelliği ne? X ekseni üzerinde olması. Madem x ekseni üzerindeyse y'sinin 0 olduğunu biliyorsun. O zaman hatta buradan B'nin 5 olduğunu söylersin. Tamam, bu noktayı kullandık, B'yi bulduk. Büyük B noktasına bakalım. Bak bu büyük B noktası da gördüğün gibi onu bir yazalım. O da y ekseni üzerinde değil mi? Y ekseni üzerindeyse de o zaman bu noktanın da x'i 0. Yani A'nın eksi 3 olduğunu görüyorsun. Tamam. Bak A'yı B'yi bulduysan artık sen A ve B noktalarını oluşturabilirsin. A yerine geldim. Burada eksi 3 yazdım. X'i 4 olmuş oldu. Zaten Y'si 0'dı. B noktasına da baktığımızda x'inin zaten 0 olduğunu görüyoruz. B'yi de 5 bulmuştuk ya, bakın buraya yazdım. Eksi 3 geldiğini gördük. Yani şu B noktası eksi 3'müş. Şu A noktası da 4'müş. Yani şurası 3 birim uzunluğunda, şurası da 4 birim uzunluğunda. 3, 4, 5 üçgeni olduğunu görebiliyorsun. Yani bizim AB uzunluğumuz 5 birim olacakmış. 11. soru, analitik düzlemde A noktasının apsisi pozitif, ordinatı negatiftir denmiş. Hemen belirtelim. Apsis pozitif, ordinat negatif. Tamam. A noktasının y eksenine olan uzaklığı tam sayı olarak en çok kaç birimdir diye sorulmuş. Önce yukarıdaki verileri bir kullanalım. Şimdi apsis pozitif verildiyse 5A artı 10 büyüktür 0 diyeceğiz. Karşıya geçirdik. 5A büyüktür eksi 10. Her tarafı da 5'e böldüm. A büyüktür eksi 2 geldi. Peki. Ordinat 3A eksi 9 küçüktür 0. 9'u bu tarafa geçirdim. 3A küçüktür 9 oldu. A küçüktür <clears throat> 3 gelmiş oldu. Eşitsizlikleri birleştiriyorum. A büyükmüş eksi 2'den küçükmüş 3'ten dedik. Ve şimdi yukarıdaki veriyi kullandık. A'nın bir aralığını bulduk biz. A noktasının y eksenine olan uzaklığı biz daha öncelerde de söylemiştik bunu. Hatırlamıyorsak da koordinat sistemini çizip de kesinlikle görebiliriz. Y eksenine olan uzaklık aslında x'i ilgilendiren uzaklık değil mi? Bak şöyle gözünde bir canlandır. Mesela bu noktanın gördüğün üzere y'ye olan uzaklığı aslında X'in, yani x ile alakalı olan bir durum. Buradaki x kaçsa buraya o kadar uzunluk verecektir. Yani <clears throat> ters bir mantık vardı aslında. Bunu da kendimiz çıkartabiliyorduk. O zaman y ekseni olan uzaklık soruluyorsa benim bu noktayla işim var. Bunun tabii ki de mutlak değeriyle işim var değil mi? Neden? Çünkü uzaklık kavramlarını mutlak değerde gösteriyorduk. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi 5a artı 10'un zaten pozitif olduğunu bildiğimizden dolayı hani bunu direkt mutlaksız olarak da yazabilirsin. Biz mutlağı niye yazıyorduk? İşimizi garantiye almak için. Olur da içerisi negatif olursa pozitif yapabilelim diye. Ama içerideki ifadenin pozitif olduğunu görüyorsan bu mutlaktan direkt aynı şekilde çıkarabiliriz. İşte bu ifadenin en çok olması isteniyor ya bizden. Şimdi şöyle yapma, hataya düşmüş olursun. Hocam burada A'nın alabileceği en büyük değer 2. Giderim ben daha yerine 2 yazarım. Cevabında 20 olduğunu işaretlerim dersen hata yapmış olursun. Çünkü bize A ile ilgili tam sayıdır dememiş. Eğer A için tam sayıdır deseydi kesinlikle 2'yi seçip yerine yazacaktık. 20 doğru cevap olacaktı. Ama A ile ilgili bir şey söylemediği için tüm reel sayılar düşünebiliriz. Sonsuz tane burada kavram var. Eğer böyle sonsuz tane kavram varsa değer seçemezsin. Onun için de kalıp üreteceğiz. Bakın bize sorulan bu denklemin en fazla olmasını istiyoruz. Bu kalıbı üreteceğiz. Elimizde A var. 5A artı 10'u üreteceğiz. Şimdi ben burayı 5 ile genişlettim. Eksi 10 küçüktür 5A küçüktür 15 oldu. Her tarafa da 10 ekliyorum değil mi? Sırf o sorulan denklemi elde edebilmek için. 0 küçüktür 5A artı 10 küçüktür 25 oldu. İşte bize sorulan denklemi elde ettik. Bu denklemin alabileceği en büyük değerinde 24 olduğunu görebildik. Bak arada ne kadar fark var gördüğün gibi. Lütfen bu tür şeylere dikkat edin canlar. Tamam mıyız? Geldik pekiştirme testimizin son sorusuna. X küçüktür 0 olmak üzere mutlak x büyüktür mutlak y'dir denmiş. Buna göre K noktası analitik düzlemin hangi bölgesindedir diye sorulmuş bize canlar. Şimdi bakın burada belirli kurallar verilmiş bize. Bu kuralların dışına çıkmadan değer verme yöntemini kullanabilirsiniz. Çünkü çok fazla değişken var. Bir de mutlak girmiş için içerisine. Yani mesela x'in sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Ben x'e eksi 2 versem, yani şuraya eksi 2 versem, Burası ne olmuş olacaktır? Mutlaktan 2 diye çıkmış olacaktır değil mi? Ben 2'nin bir durumdan büyük olduğunu söyleyebilmem için y'ye 1 de verebilirsin. Eksi 1 de verebilirsin. Yani sonuçta y'ye 1 verdiğimde mutlak 1 de 1'dir. Eksi 1 verdiğimde mutlak eksi 1 de 1'dir. Ya da gel y'ye 0 ver. Yani y ile ilgili bir şey söylememiş adam. İstediğimizi verebiliriz. Peki ben bu değerleri seçtim. Bakalım ne gelecek. Şimdi k'ya eksi 2 verdim ya. Pardon, x'e eksi 2 verdim ya k noktasının. Önce apsisine bakıyorum. X eksi 2 değerini vermiştik. Eksi 10, eksi 14. Peki burada da x'ten eksi 2 yazdık. Y yerine de ister 1 yazın, ister eksi 1 yazın. Ben 1'i yazdım. 1 yazınca da bakın burası da ne olmuş oldu? Eksi 1 gelmiş oldu. Apsis de negatif, ordinat da negatif. O zaman 3. bölgede olduğunu kesinlikle ve kesinlikle söyleyebiliriz. Şimdi hocam siz y'yi 1 seçerek yaptınız. Eksi 1 de seçebiliyorduk. Eksi 1 koysaydık ne olacaktı? Yine negatif gelmiş olacaktı bakın burası. Durum değişmeyecekti. Y'yi hocam 0 da seçebiliyoruz aslında. Hani mutlak 0, 0 olacaktır. Burayı sağlıyor. Hatta x'e biz başka değerler de verip y'nin başka değerlerini de getirebilirdik. Canlar kesinlikle çok haklısınız. İstediğiniz değeri verin. Bu sonuç hiçbir zaman değişmeyecektir. Zaten soru ona göre ayarlanmış. Yani sen hangi değerleri verirsen ver, hepsinin K noktan 3. bölgede gelmiş olacaktır.